Yardımcılar.
İkinci round.
Üçüncü ve son round.
U yirmi iki erkekler ve kadınlar Ferdi Boks Şampiyonası'nda A ringinde, ringinde altmış yedi kiloda ikinci finalisti belirleyecek maç az önce başladı. Kırmızı köşede DOĞANAY ÖZTÜRK Trabzon, mavi köşede Muhammed Köse Samsun. Maçın orta hakemi Onur Akar. Sağ sol direkler kırmızı köşe, e, ters kart bir boksörümüz. E, sol sağ sol kombine yumruklar devam ediyor kırmızı köşeden. DOĞANAY ÖZTÜRK e, bir hayli etkili. Muhammed Köse belki maça girmiş gibi görünmüyor. Evet, gardını değiştirdi bir ara. E, ters gard oldu. Sonra düz gard oldu. E, mavi köşeden Muhammed Köse. Fakat e, Doğan, Doğanay Öztürk'ün e, üstünlüğünü görüyorum ben şu ana kadar. Maça gayet hakim bir boksör. Evet, sol sağ sol kombine yumrukları görüyoruz. Sağ sol yumrukları. Evet, çok güzel bir karaciğer, karaciğer ve çeneye çok güzel bir kroşe. Evet, boşa alıyor kırmızı köşedeki DOĞANAY ÖZTÜRK.
DOĞANAY ÖZTÜRK bir hayli e, ringe hakim şimdi şu anda. Samsunlu boksör pek etkiliydi ve ilk round sona erdi. İlk round neticesinde evet beş sıfır kırmızı köşeden DOĞANAY ÖZTÜRK üstünlüğü devam ediyor. Birinci roundu beş sıfır DOĞANAY ÖZTÜRK üstün olarak bitirdi.
Netice geçsene onu. Kırmızı köşe. Miz Misayan Mamadov Kütahya orta hakem kararıyla galip.
İkinci round.
Bu müsabakadan sonra Bursa'dan Emir Buyuk'la son forma galip maç sona ermiştir.
Maçın ikinci roundu başlamış durumda.
Bitti.
Sol sağ direkler. Sol sağ sol direkler. direkler. İkinci roundda da gayet hızlı başlayan Doğan Öztürk, DOĞANAY ÖZTÜRK bir hayli kontrollü bir şekilde maça devam ediyor. Muhammed Köse'nin çabaları buna cevap vermeye pek yetmiyor. Evet. Sol sağ sol direkler. Gayet derli toplu bir boksör DOĞANAY ÖZTÜRK. Ne yaptığını bilen bir boksör. Rakibin üzerine koşmuyor. Step step. Dikkatli bir şekilde üzerine yavaş yavaş gidiyor. Her bulduğu pozisyonda mutlaka puan almasını biliyor. Evet, gayet güzel, rahat iskivleri var. Çok güzel paradını alıyor bu yumrukları, gelen yumrukları. Yani antrenman maçı gibi bir maç sürdürüyor şimdi şu anda DOĞANAY ÖZTÜRK.
Evet, riske girmeden, riske girmeden gayet akıllıca bir şekilde maçı devam ediyor. Sağ direkler. Bir karaciğer, bir çene. Çok güzel fakat kırışa girmese keşke. Oradaki kırış e, ona da zarar verecek. Çünkü her an kafa da çarpabilir. Nitekim, nitekim daha önceki maçlarda gördük. Bu kafa e, çarpılması sonucu e, birkaç tane maç tatil edildi. Evet, gayet rahat boşa alıyor. Distans ayarları çok güzel. Evet, yarın finale yakışan bir boksör diyebilirim ben. Kırmızı köşeden DOĞANAY ÖZTÜRK'ü. Gayet kontrollü. Aralarında ciddi bir fark var yani. O, o gözle görünen bir şey. Her iki boksör arasında. Fakat neticesinde bu her iki boksörümüz de gele, gelecek vadeden boksörlerimiz. İleride Türk boksunun için çok güzel şeyler yapacak boksörlerimiz. Her iki kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Final, bu yarı finale kadar geldikleri için her şeyden önce. Evet, DOĞANAY ÖZTÜRK ve Muhammed Köse'nin e, oynadıkları ikinci raundu bitti. Şimdi şu anda ikinci raundun neticelerine baş, bakıyoruz. Evet, beş sıfır e, ikinci köşede tekrar e, kırmızı köşe e, maçı almış durumda DOĞANAY ÖZTÜRK. Her iki raundu da beş sıfır beş sıfır önde sürdürüyor.
Yardımcılar.
Evet, üçüncü ve son round.
Üçüncü ve son round.
Gong'la birlikte başlamış durumda. Mavi köşede Muhammed Köse'nin bu maçı alabilmesi için çok şeyler yapması lazım. Ee, bakacağız bir değişiklik var mı yok mu? Sağ direklerle ufak ufak bir şeyler yapmaya başlıyor ama e, pek bir o ışığı göremiyorum ben e, kardeşimizde. Bu da herhalde tecrübe eksikliğinden kaynaklansa gere gerek.
Solu ileride tutarak oynamaya çalışıyor. Bazen e, gardını değiştiriyor. Ayakları çok açık. Bu arada e, kendisi inşallah bu maçı izler. Bundan sonraki e, maçlarda biraz daha e, tekniğini ufak bir iler, bir şeyler ilave ederse, evet, gereksiz geri kaçışlar var. Fakat aralarında e, ciddi olarak bir fark var. Evet. Evet, gereksiz dağınık bir boksör kardeşimiz, e, Muhammed Köse kardeşimiz. Bu dağınıklığı biraz da toparlasa, biraz da ellerini yukarıda kullanmaya başlasa sanki daha iyi bir boksör, boksör olacak gibi. Neticeye gidecek bir e, taktik göremiyorum kendisinde. Arası, ara sıra kontrolsüz e, saldırışları var ama e, saldırış diyorum çünkü saldırış gibi bir şey oluyor. E, bu boksör kontrollü e, ilerler, e, kontrollü yumruklar atar. Fakat e, DOĞANAY Öztürk ile arasındaki farkı kapatabilecek gibi pozisyonda değil.
Bilgisayar sistemi A R G'ne gelir misin?
E, evet, üçüncü round bitmek üzere. Maalesef bu performansla e, mavi köşede Muhammed Köse, evet, maçta bitmek üzere. Evet, altmış yedi kilonun bu siklette altmış yedi kilonun e, ikinci finalistini belirleyecek sonuç az sonra hakemler tarafından bildirilecek. Maçın orta hakemi Onur Akar her iki boksörün ortaya gelmesini bekliyor.
Puan ile kırmızı köşe DOĞANAY ÖZTÜRK, Trabzon Etiler.
Evet, Trabzon bölgesinden DOĞANAY ÖZTÜRK altmış yedi kilonun e, ikinci finalisti oluyor.
seksen altı kilogram yarı final müsabakası, kırmızı köşe Bedirhan Kalkan Ankara.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Mavi köşe Faik Kurban geçti. Hazırlansınlar. Müsabakanın orta hakemi İrfan Demirci. Bir numara Serkan Gel, iki numara Onur.